Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şu an bu arkada bu, bunlar ne yapıyor diye düşünüyor herhalde.
Böyle farklı bir giriş hiç yapmamıştık.
Evet, e, biz gidiyoruz.
Didim'e gidiyoruz ama sanki bir ay iki ay sonra dönecek gibi değil de yıllık <laughs> gidiyormuşuz gibi hazırlandık. Çok fenayım. Çok kötüyüm.
Baba, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Allah hayırlı yolculuklar nasip etsin.
Ay.
Şey, Shell'in kartı orada ön tarafta.
Tam da hani inerken neyse
Nerede ön tarafta? Bu
Orada
dedin yani.
mu?
değil mi?
Ne bileyim ben.
Hayır orada orada değil. Orada değil. Orada. Aa, sağlam durdu.
Evet, çünkü sağlam koydum.
Adam verdi ayak yaradı işe ha.
Hangi ayak?
Yok bu o değil.
Eğleniyor muyuz?
Çok. Şuradan şarkılarıyla uyuyoruz.
Ne güzel şarkılarım var. Şarkılarım kurban olsa.
Peki. <laughs>
İğrençsin. Bir şey söyleyeyim, benim yavaştan uykum gelmeye başladı.
Kardeş. Hatta dokuzu yirmi geçiyor.
Evde bile bu saatte uyumuyorum. Ama uykum gelmeye başladı.
Şu şimdiye kadar dört çevirmeye girdim.
Ha, şu an biz neredeyiz bu arada? Neredeyiz biz şu an?
Balıkesir.
Aynen. Surluk. Surluk tarafındayız.
Tamam işte Balıkesir tarafındayız. Büyük
Yolculuğa nasıl mı devam ediyoruz? Bu şekilde. Survivor izleyerek.
İzmir'e. Son yüz kilometre.
Sensiz yapamam. Bir şey var. Seni bana...
Acayip esnedim.
Son e, elli kilometre.
Ya.
Son elli kilometre gibi bir şey kaldı artık.
Ondan sonra we are family.
Ve normalde ben asla e, uyumadan böyle yolları bitiremem. Ama bu defa hiç uyumadım. Full yedim içtim arabada gerçekten.
Sensizlik çok oldu sarhoş gönlüm.